Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için kolay ve hızlı tığ işi aplike kalp yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım kalp desenlerini tüm örgülerinizi süslemekte ya da bardak altlığı olarak değerlendirebilirsiniz. Aplikenin yapılışında kullanacağım ipin markası Himalaya Himagurumi Koton ipliktir. Tığ numarası olarak ise 2,5 milimetre ile kalp desenlerini öreceğiz. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videomu beğendiyseniz haydi vakit kaybetmeden desenin yapılışına başlayalım. Kalp deseninin yapılışına sihirli halka yaparak başlayalım. 3 zincir, halkanın içerisine 2 ikili trabzan, 2 zincir, halkanın içerisine 3 ikili trabzan, 2 zincir, halkanın içerisine 3 trabzan, 2 zincir ve son kez halkanın içerisine 3 trabzan yapalım. Toplam 4 tane trabzan grubu oluşturmuş olduk. Sihirli halkanın ipini sıkıştırdıktan sonra ilk yapmış olduğumuz zincirin tepesine yarım trabzan yaparak sırayı tamamlayalım ve burada da tekrar küçük bir boşluk oluşturmuş olduk. 3 zincir, oluşturmuş olduğumuz boşluğun içerisine ikili trabzan, alttaki 3 trabzanın tepesine yan yana 3 trabzan ve alt sırada oluşturmuş olduğumuz tüm iki zincir boşluklarına 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan, altta yapmış olduğumuz trabzanların tepesine de yan yana 3 ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edelim.
Sıranın sonuna geldiğimiz zaman son köşe boşluğuna 2 trabzan, 2 zincir ve ilk yapmış olduğumuz zincirin tepesine kaydırma yaparak sırayı tamamlayalım. Başlangıçtan itibaren köşeden 1, 2, 3 trabzanı atlayalım. 4. trabzanın içerisine üçlü trabzan yapalım. Bir zincir, aynı boşluğun içerisine üçlü trabzan, bir zincir, aynı boşluğa üçlü trabzan ve aralarında bir zincir olacak şekilde aynı boşluğa toplam 6 tane üçlü trabzan yapacağız. Şu an 3 tanesini yaptık. Kalan 3 tanesini de yapalım. 6. üçlü trabzanı yaptıktan sonra köşedeki zincir boşluğuna sık iğne yapalım. Alttan 1, 2, 3 trabzan atlayalım ve 4. boşluğun içerisine burada yaptığımız gibi aralarında bir zincir olacak şekilde toplam 6 tane üçlü trabzan yapalım. 6. üçlü trabzanı yaptıktan sonra gelen köşe zincir boşluğuna kaydırma yaparak sırayı tamamlayalım. 2 zincir, aynı boşluğun içerisine ikili trabzan ve diğer köşeye gelene kadar alttaki trabzanların tepesine yan yana ikili trabzan yapalım. Zincir boşluğuna 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan ve sonraki köşede bulunan zincir boşluğuna gelene kadar alttaki trabzanların tepesine yan yana ikili trabzan yapalım.
Zincir boşluğuna 2 trabzan. Ve şimdi kalp desenini tam olarak verebilmemiz için üçlü trabzanların tepesine yapacağımız trabzanlar önemli arkadaşlar. Özellikle dikkat edelim. Burada trabzanla desen arasındaki boşluğun içerisine üçlü trabzan yapalım. Trabzanın tepesine ikili trabzan. Ve şimdi son bir boşluk kalana kadar trabzanlar arasındaki boşluklara iki trabzan, trabzan tepelerine bir trabzan yaparak devam edeceğiz. Bakın burada son bir zincir boşluğundan bir tane kalmış oldu. Trabzanın tepesine yarım trabzan yapalım. Bir zincir boşluğuna iki sık iğne. Son trabzanın tepesine tekrar sık iğne. Ve burada iki grup oluştururken yapmış olduğumuz sık iğne ile aynı boşlukta olacak şekilde kaydırma yapalım. Sonraki grupta bulunan ilk trabzanın tepesine sık iğne, bir zincir boşluğuna iki sık iğne, trabzanın tepesine yarım trabzan ve şimdi trabzan grubu bitene kadar buradaki bir zincir boşluklarına iki trabzan, alttaki trabzanların tepesine de bir trabzan yaparak devam edelim.
Sıranın sonuna geldiğimiz zaman son trabzandan, yani 3. trabzandan sonra gelen boşluğun içerisine ikili trabzan yapalım. İlk ilmeğin tepesine de kaydırma yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir ve iki zincir boşluğuna gelene kadar tüm ilmeklerin tepesine kayma dikişi yapalım. İki zincir boşluğuna tekrar kaydırma ve buradaki trabzan tepelerindeki yarım trabzana gelene kadar tüm ilmeklerin tepesine kaydırma yaparak devam edeceğiz. Farklı hiçbir işlem yapmadan yarım trabzandan itibaren aşağı noktaya kadar ilmekleri atlamadan her ilmeğin tepesine kaydırma yapmaya devam edelim. Kayma dikişinin tepesine tekrar kaydırma yapalım ve ilmekleri atlamadan kayma dikişini başlamış olduğumuz noktaya gelene kadar tekrar kaydırma dikişlerini yapmaya devam edeceğiz. Son kaydırmayı da yaptıktan sonra ipi burada keselim ve gizli birleştirme yaparak kalp desenini tamamlayalım.
Evet, iç içe geçmiş V'leri de bu şekilde oluşturmuş olduk. Bu ipi de çok fazla sıkmadan ilmeklerin arka tarafından düğüm yaparak gizleyelim. Evet, böylelikle kalp deseninin tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.